Rahatsız etme bizi ya.
Kimliğimin fotoğrafını mı? Ver telefona ya. Neyi vermiyor? Kutuyu mu vermiyor? Abi sıçarım yani. Açtın mı abi?
Hı hı. Gökhan be. Şurayı değer diyorum sana. Oğlum buradan direkt yukarı roketin gene ya.
Ha abi bak. Aynen burası da şey açık da.
Ali Rıza Yaren hoş geldin abi. Aga saçlarım var uçuyor, yapacak bir şey yok.
Ya abi benim bak.
Az sallanıyor.
Alo.
Mustafa hoş geldin kardeşim.
Evet.
Ana.
Şeydeyiz ya.
Bilo hoş geldin Bilo. Arkadaşlar Pamukkale. Ben size şöyle göstereyim. Gökhan, şeylere kanoya binmeyeceğiz mi?
Efendim abi. Binelim abi. Bak istiyorsan şuradan çıkabiliyoruz ha. Ama nereye çıkılıyor bilmiyorum.
Ha şu beyazlıklarla resim çekiliriz gel. Arkadaşlar hakikaten çok güzelmiş ya. Vallahi bak. Mükemmel şu güzelliği. Pamukkale, Denizli.
Efendim abi.
Horoz daha henüz bulamadık.
Abi vallahi yoldaydım, Denizli'deyiz.
Enes, oğlum bizden büyük horoz yok.
Araba kul vallahi Denizli'deyiz abi. Araba kullanıyordum. Ha, iyi abi çok şükür, sen nasılsın? Ha adam
Arkadaşlar manzaraya bak. Aleykümselam Alican Çetindemir. Balık var mı burada kardeşim? Ne yakalıyorsunuz? Ha nerede sazanlar? Ha, oltaya at bakayım hani bir tane görelim. Hmm. Kenara geliyorlar mı ki? Görünebiliyor mu?
Abi daha demin daha bak gidiyor.
Ben de gelmişken bir şeyleri
At bakayım bir görelim ya. Ha şeye takıldı. Beyler bakalım ne yakalayacağız. Parasızlıktan balık tutacağız. Şimdi kardeşimizden rica edeceğiz bize iki tane versin de çiğ çiğ yiyelim.
Ha.
Hani ne oldu, ekmeğe yedi balık yok. Aa Gökhan, ooo kocamandı ya.
Aa aynen aynen abi.
Vallahi gördüm. Kardeşim şunu ya. Bak tam önünde önünde. Ah hadi bakalım.
Aa bak görüyor musun abi?
İçi dolu ha. Vallahi bu suya girilse ben girerim. bin dokuz yüz yetmiş üç yüz.
<laughs> Oradan ayaklarını uzat abi.
Anam işte görmüyoruz ha.
<laughs> Düşersin aşağı.
Ha bak aha.
E kardeşim ekmeği hep yediler. Biraz da peynir zeytin takın ucuna da kahvaltı yapsınlar bari. Sade ekmek veriyorlar hayvanlara.
Hayır abi şey de veririm bak.
Makarna da yak.
Makarnaya geliyorlar bunlar.
E, makarna güzel olursa gelir tabii.
Yemişler.
Ekmek. E, ama sade ekmek yer mi hayvanlar? Bir zeytin tak bir ucuna da.
Birader ne çıkıyor? Sudan hangi balık çıkıyor?
Sedefoğlu hoş geldin kral. Gençler dönüşte bakacağım ha. Bakayım kaç tane yakaladınız. Gel. Arkadaşlar Denizli'deyiz Gökhan Bey'le Pamukkale'de. Ey yavrum. Heh, Gökhan şu sevgilileri rahatsız edelim. Gel biz de yanlarında oturalım şurada. Sevgililer var arkadaşlar. Şurada şimdi yanına oturacağım, rahatsız olsunlar. İnadına da kalkmayacağım oradan. Bak seyredecek. <laughs> Makarna zeytin abi, çocuklar öyle yakalıyor. Gökhan çekiyorum seni. Oturalım, burası güzel. Rahatsız edeceğiz de ayıp olur diye. Harbi damızlı kanatlarını makaslamışlar değil mi?
Aynen yağlanmış bir.
Fatih abi. İkisi de damızlık ya, yatıyorlar olmaz. Nerede o eski çapkın Adem? Beyler gel dur, şeye yaklaştım. Buraya ne diyorlar Gökhan?
Traverter. Pamukkale traverteri.
Beyler travertenlere bakın bak arkadaşlar. Pamukkale. Erdal abi yok. <laughs> Dişisi tüye girmiş. Orada yatmışlar kenara cabeş gibi bir bok yok. Ben olacaktım ki orada hey yavrum hey. Nerede o eski Ademler be? doksanlardaki. Türk Alay'a hoş geldin. Beyler bu Pamukkale'nin ne, neydi lan Gökhan? Tramel mi? Traverter, traverter. Yukarıya çıkmaya altmış lira para alıyorlar turistlerden. Neyse bilet alma yerine kadar geldik. Dedik hani biz de gireriz kenardan kaçak abi ya dayı oğlum. <laughs> Bizi çağırıyor hesabı. altmış lira dedi. Lan oğlum ne altmış lira? Sultanahmet'ten mi geldik biz? Hayırdır oğlum, turist miyiz?
Aradık taradık kaçak girişi bulduk.
Ha, şimdi kaçak girişi bulduk. Hemen buradan tırmanıyoruz yukarıya.
Bir sordum mu da altmış verdik biz. <laughs>
altmış lira verecekmişiz. İki kişi yüz yirmi. Turistlerle beraber yan yana gireceğiz. Hayırdır oğlum?
Değil mi?
Ya tabii abi ya.
Ha sen başla şimdi tırmanmaya dur.
Kaçak ha bak.
Gökhan'ı önden yolluyorum. Bak biri sorarsa topum kaçtı de abi.
Abi bu da yok. <laughs>
Gökhan dur şunları ben de basayım. Bu ne lan böyle? Taş mı acaba? Beyler şöyle güzelliğe bakın. Yani esprisi bir kenara da. <laughs> Muhammed iyi çalışın oğlum. Gebertirim sizi bak. Gel göle doğru gidelim. Resim çekileceğiz gel. Garibim görmemiş çocuk. İstanbul'da böyle yer mi gördü? Binalardan. Allah razı olsun Yılmaz abi. İstanbul'da koca koca binalardan. Değil mi? Geç yürü düş önüme.
Gel abi.
Düş.
Emre
Kireç diyorlar lan. Sinem Kenan diyor ki kireç diyor adamı. Traverten. Ama arkadaşlar böyle bir şey yok. Gökhan şu çiftin yanına oturak da gel rahatsız edelim. Diyor ki ama dönüşte gel. Şunların yanına oturacağım. Vallahi bak az sonra tam yanına iki metreye yere oturak.
öyle de sarılmışlar ki. <laughs> Sanki.
Diyelim ayıp oluyor kardeşim ya. Abi işte ne yapalım biz erkek milleti. <laughs> Ne bulursak sarılıyoruz Allah'a şükürler olsun. Beyler şu güzelliğe bak. Ümit abi yok yumurtaya kovalıyor da dişisi tüye girmiş. <laughs> Tüye, tüye. Dişi yumurtlamaz. Savaş düzenli. Vallahi diyorum sana var ya. Abi nasıl bir yere geldik ya. İstanbul'u derhal terk ediyoruz. iki bin yirmi üçte yokuz İstanbul'da da. Vallahi iki bin yirmi üçte yokuz, yok. Gel. Arkadaşlar bunlar da Gökhan'ın kaplanlar. Suda geziyor sadece. Bunlar uçmuyor. Şuraya bak, kuyruğunu kaldırdı, rüzgarda götüne vuruyor ya. altmış saniyede İbrani yediler.
Bineceğiz mi abi şeyi?
Bineceğiz, binmeyelim mi?
Kanoya. Palmiz az mı olsun?
Vallahi bilmiyorum ki Hasan gözüne sıçmış şimdi devrilirse sen rezilliği seyret. Gökhan bir sigara yak içelim şu rüzgarda. Abi Pamukkale bak şu gördüğünüz keklikler var ya, bunlar altmış altmış yüz yirmi lira verenler. Ulan biz İstanbul çocuğuyuz, yer miyiz? Tellerden şimdi kaçak girdik. Ah, bizi Sultanahmet'te turist zannettiler. Oh, geldi iki tane İstanbullu hesabı. Ah. Biz rüzgara karşı sigara yakan bir milletiz değil mi kral?
Allah belanı vermesin. Rezil ettin bizi. Oğlum sen ne biçim bir milletsin?
Vallahi yanmıyor abi.
He?
Yanmıyor.
Sen tut şunu. Hı? Rüzgar bile bana geldi mi dönür.
Allah Allah.
Ben yaktım oğlum.
Vallahi baksana abi şuraya ya.
Ama arkadaşlar şu güzelliği. Ah Gökhan'ın kaplanlar geldi. Gökhan hala Cem Yılmaz gibi elinde siper siper. <laughs> Bunlar Gökhan'ın yavrular. Daha yeni yeme düşmüş, banyo yaptırıyor.
Aynen. Feriköylü Erdal abiden aldım.
Şey değil mi? Nudi, Nudi, Nudi ala bunlar. Allah'ım ya güzelliğe bak ya. Gökhan giden sazanlara baksana lan içeride. Kocaman yemin ederim.
Aa,
Gel gidelim, şu çocuklar balık tuttu mu? Yakamadın mı hala?
yaktım yaktım.
Tamam yakmışız yakmışız. Abi.
Hı. Yaktık yaktık abi.
Soner abi. Vallahi Gökhan'la şöyle heh, Gökhan ben sağına geçeyim ki rüzgar oradan esiyor ya. Gökhan'la beraber yalnız saçlarıma bak, Bülent Ersoy'un saçı gibi oldu.
Aa abi bir çift daha gelmiş.
Onları da rahatsız edelim. Bu ne ya? Sevgilisini alan buraya geliyor. Biz de Gökhan'dan geldik. Ama ben bu düzene son vereceğim bugün burada. <laughs> Şimdi bulalım muhtarlık bulacağım.
Burada abi.
Ee ne oldu? İşte. Hani? Nereye bıraktınız?
O demin attığımız yere.
Niye?
O alır.
Oğlum şeyler, olta nerede olta?
Olta burada ha.
Yani yakalamadınız mı?
Orada duruyor. Orada duruyor.
E bayat ekmek veriyorsunuz hayvanlara sabah sabah. Helal olsun. Herkes bir yere gizlenmiş beyler. Biz ne yapalım? Şey ya, huysuz gazeteciler gibi. <laughs>
Aha bak buraya ismi.
Oo Gökhan. Bizim tüye girmişler.
Ne abi?
Kalkmışlar. Selim ne yapıyorsun Selim? Vallahi gel biraz deniz şey şey deniz diyorum. Kanoya binelim mi lan? Acaba şey olur mu? Paniğimiz azar mı?
İşte ondan sonra.
He?
Ondan tırsıyorum.
Vay, ama çok yoruyor ha.
Allah Allah.
Vallahi çarpsın. Yasin'den Bayburt'ta bindik. Nefes nefese kaldık vallahi. Gel. Baksana dalga yapıyor ya.
Peru uçacak ya.
Aman dikkat et peruğuna. Rüzgar var. Gökhan'ın peruk bir uçarsa takke düştü kel göründü ya. Ama arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Ben buraya bir yaklaşık kaç ay oldu ben buraya geleli Gökhan?
Vallahi abi. <clears throat> İki ay olmuş mu? İki aydan fazla oldu.
İki aydan fazla oldu oğlum. Yaklaşık bir dört ay olmuştur.
Olmuştur aynen olmuş.
Dört ay önce geldim ben buraya. Vallahi burası bu kadar güzel değildi. Kıştı. Ee, muhtemelen Ocak, Şubat'tı. Buralar böyle değildi. Ben geldik burada kaldık ama dışarıya benim kaderimde var. Antalya'ya gidiyorum evdeyim. Buraya geliyorum gene evdeyim. İnanılmaz güzel. Pazartesiye kadar buraları var ya didik didik edeceğim. Hakikaten arkadaşlar buraya gelmenizi tavsiye ederim. Bak yeni gelenler. O Pamukkale traverten miydi Gökhan?
Aynen abi traverten.
Bak buralar hep travertenler. Değerli dostlar. Al burada. Ah. Ah şöyle görün şu güzelliğe bakın abi. Erdal abi bugün mezat yok vallahi. Ha belki
Bugün mezat gece havuz başında.
horoz moroz bulursak
<laughs> Aynen. Gerçekten abi manzarayı.
seni çekiyorum oğlum. Peruk belli olmuyor, rahat ol.
Yok abi ne peki orijinal.
<laughs>
Gel gidelim şey panoya ya.
Gel bir gidelim bakalım. Şurada bir kalabalık var. Şurayı bir karartalım. Buyur Kerim abi. Eyvallah Selim. Yiğidim. Gökhan. Abi şurada şey giden yok mu ya? Hazır giden yok mu?
Sürsünler değil mi? Aynen.
Süren yok mu? Arkadaşlar ama. Aa Gökhan sürüye bak sürüye. Lan ekranı büyütemedim tüh. Ördeklerin sürüsü beyler, şu güzelliğe manzaraya bakın. İsta şey İstanbul diyorum pardon. Vallahi benim var ya cennet vatan ülkem ya. Yemin ederim başka yok ya, Türkiye işin sonu. Vallahi işin sonu arkadaşlar. Gökhan biz de resim çekilecek oradan birini bulak da.
Gel Gökhan şurada az şey izle. Şafak Gündüz hoş geldin. Ha buraya oturak da manitası olanlar oturmasın. Uyuzluk değil mi? <laughs> Şey yapayım ama şöyle ters oturayım ki millet de manzarayı görsün. Beyler şöyle görün abi. Yalnız cuma namazına kalkamadık. Sabah yedide burada olduk, bir de gece radara yakalandım. Şükürler olsun. Ne yapayım Kerim abi ya? Ya biz normalde eğlenceli insanlarız da hayatımızda bazen böyle e, hani aküler oluyor ya. Kutup başlığı biri eksi biri artı. Bazen eksiler bize denk geliyor. Bütün enerjimizi boşaltıyorlar. Aküyü bitiriyorlar. Normalde bizim akümüz hep sağlam. Abi genel olarak diyorum yani. Yaşam tarzı olarak. Ama maalesef gene kendi kendimize aküyü dolduruyoruz. Sonunda tutup vicdansızın biri geliyor. Gene akümüzü sıfırlıyor. Yalnız ne güzel örnek verdim değil mi? Hakikaten ben konuşuyorken var ya ilginç bir adam oluyorum.
Süper konuştun.
Harbiden doğru değil mi ama usta? Aküyü doldur doldur, vicdansızın biri gelsin boşalsın. Lan oğlum ayağımı bastığım her yer iş yapıyor. Bak bir geldim bakın arkadaşlar. Az önce kimse yoktu bak.
Vallahi geldiğimizde kimse yok.
Aha kendiniz gördünüz bak. Vallahi geldiğimde kimse yoktu bak. Ah. Bereketli adamım, bereketli. Ah buyur. Şöyle görün abicim. Saçlarım da ahenkle dans ediyor ha. Kahretsin. Benlik bir şey yok. Allah vergisi. Ama dikkat et.
Telefon uçuyor ha.
Telefonu bırak, saçlarını tut. Yazık, sel vurur gider bak ha. Ekinler boşa gider.
Aa geliyor. Gel.
Abi hakikaten diyorum arkadaşlar. Abi kiralayacağız da rüzgar var şimdi. Bineceğiz, o bizi götürmez. Vallahi götürmez. Öyle yoruluruz ki. Bütün enerjiyi kaybeder. Akünün yarısı gider. Rüzgar çok rüzgar. Şöyle beyler. Perfect diyorum size. Daha nereleri göstereceğim size. Şafak, Pamukkale kardeşim, Denizli. Denizli, Pamukkale. Oğlum Gökhan şuradan bir tane Meksika şapkası alsaydık ya.
Şey fötür mü?
Artık neyse, löngölü fötür.
Kuş toplamaya mı gittin usta? Yok abi, ne işim var ya Kerim abi ya.
Bulursak toplayacağız biraz dişi kuş.
Hiç vallahi işim olmaz. Gezmeye geldim, kafamı dağıtmaya, ama bulursam alacağım abi. Niye Şafakçığım? Vallahi ben geldim var ya, bura kalabalıklaştı. Abi ayağımı bastığım yer bereketleniyor ya. Vallahi bak. Her yerde öyleyim ben. Kimin ortamına girsem, kimin neyse. Nokta com. İki elinle spor yap. İki elinle. Gece geliyorken de radara yakalandık. Ahmet Bey neresi Şafak? Kerim abi güzel dönekler mönekler bulursam alacağım. Yani ama denk gelirse zannetmiyorum ya. Biz buradan çıkmayız abi. Vallahi biz bugün buradan, yani bugün değil, tatil bitene kadar buradan çıkmayız. He, Kırklareli. Orada güzel, oraya da geldim. Babaeski'ye geliyordum oraya, Babaeski'ye. Kerim abi pazartesi günü inşallah saat kaç şey Cem? Şey Cem diyorum.
Saat dört.
Saat dört. Bu saatte herhalde İstanbul'da oluruz. Pazar günü de kalacağım burada. Mangal falan yapacağım şimdi. Ee, İstanbul'dan mangal getirdim. Vallahi buraya taşıdım her şeyi. Tabağı, kaşığı, çanağı burada var ya. Şimdi az sonra acıkalım diyoruz. İnan e, kahvaltıda birer tane gözleme yedik. Ben daha önce geldiğimde de bir gözlemeci abla vardı burada. Onda gözleme yemiştim. Tadı damağımda kaldı. Gittik Gökhan'dan birer tane gözleme yedik. Daha doğrusu birer buçuk tane teslim oldu. Ondan sonra şimdi ineceğim aşağıya. Allah izin verirse. Köftesi meşhurdur Ahmet Bey. Abi kısmet bakalım. Tuncay Makineci abi. Yok yok Kerim abi, bungalow evi değil ya. Şey. Ee, neydi lan? Termal bura, termal. Mucize diye bir yer. Daha önce geldim de burada çok hoşuma gitti. Yani relax. Havuzu da açıldı. Ben şimdi size orada e, havuz da açmışlar. İnşallah e, havuzu da göstereceğim oraya gittiğim zaman.
Efendim?
Havuza da gireceğiz. Oo, bir havuzu var arkadaşlar. Yani Kerim abi aynen.
Allah Allah.
Pansiyon gibi ama daha böyle üst düzey güzel.
Yapacak bir şey yok o zaman.
Arkadaşlar çok güzel havuz açılmış.
Abi Tolga abi yayında mı ya, Tolga Saç?
Yo.
Kuş emanetleri bırakacaklar da telefonu kapalıymış.
Allah Allah.
Ha.
Şey, evini bilmiyorlar mı?
Konumu yok mu sizde Tolga abi?
Eve yengeye bağırsınlar, versinler yengeye.
Ha o şeye evine gidin, yenge oradaysa yengeye verin.
Tolga abi diye bağırsın Cem.
Tamam. Tamam abi.
Evet, yayın güzel. Bugün yayın yapacağız. Yarın pazar. Daha dağlara çıkacağım ya. Hadi kral yürüyelim az gel. Ama arkadaşlar size yemin ederim ömrünüzde hani ne bileyim böyle bir boşluk bulursanız bir haftada olsa buralara gelin. Ben vallahi geldim, burada evden çıkmadık biz. Hava soğuktu. O bizim geldiğimizde yani Ocak mıydı, Şubat mı tam da hatırlamıyorum yani. Hava soğuktu, gezemedim ama buraları bileydim ki ben buralarda böyle bir yer var. Ya ben buraya gelmez miydim ya? Allem eder, kullem eder gelirdim. Hani stres atma amaçlı. Biliyorsunuz Ramazan'da yoğun mezat temposu, iş stresi arkadaşlar, oruçlu oruçlu. Yani şurada gezmek biraz da bizim hakikaten hakkımızın böyle tam alınacağı yer olduğuna inanıyorum yani. Yo yo Kerim abi, arkadaşlar bakar mısınız? Biz yani
Abi şuna bir baksana. Beyaz erkek hazır mı yoksa damızlık mı diyor Jasmine Tekin. Bir de bunların yaşı kaçtı.
kuşlar damızlı kuşlar.
Hı.
Jasmine Tekin'e bir tane beyaz yolladım erkek. Onu antrenmanlasın.
Dur abi.
Abi selamun aleyküm. Güzel abim. Hayırlı cumaların olsun öncelikle. Ee, yolladığım o beyazlar e, eş olanları damızlık yap. Son sen bir tane erkek istedin ya, bir erkek yolladım. Bak başteleye yeni geliyor. Okşu antrenmanlı abi. Onu antrenmanla uçur. Yani damızlıkların yaşı olsun üç dört, o son yolladığım da bir bir buçuk yaşındadır. Yani kalıplı olduğuna bakma. Güzel hayvan. Kanadını tamamlasın, bir hafta on günü bulur. Dizer, ondan sonra yavaş yavaş antrenmanla. Baksanıza abi. Şafak inşallah daha dur kardeşim, daha bugün yeni geldik. Daha tam bir ambiyansı bir çözeyim. Seytan abim hoş geldin. Seytan abi biz Allah'ı unutur muyuz? Canını yiyeyim senin be. Kurban olurum sana. Tabii tabii bir kendimize gelelim.
Vallahi Gökhan güzelliğe bak usta. Erol abi hoş geldin. Sefalar getirdin. Kazlara bakın abi ya. Bunlar kaz mı ördek mi lan?
Kaz abi.
Kaz değil mi? Gel.
Gel ah.
Allah'ım şu suya şimdi ben girsem.
Vallahi var ya bak. Aa kaplumbağaya bak abi.
Aa, yerin dibinde kaplumbağa var. Görebiliyor musunuz beyler? Erol abi Pamukkale'deyim, Denizli'de. Arkadaşlar e, şarj işaret verdi. yirmiden aşağı düştü. Şarjı kapatıyorum. Hepinize Denizli'den selam olsun. Pamukkale'den biz burada Gökhan'la geziyoruz. Tatile geldik.
Aynen abi. Hepiniz Allah'a emanet olun. Vallahi akşam yine bir yayın açarız abi. Söyleme sayıp havuzun başında. <laughs>
Daha havuz sefaları var. Daha durun bakalım daha. Fakirler. Akşam havuz başında görüşeceğiz inşallah. Durun bakalım. Bütün enerjimizi oraya harcıyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Değerli arkadaşlar buradan hepinize selam olsun. Hayırlı cumalar olsun. Biz geziyoruz aga. Şöyle biraz daha şuraları gezelim. Şarj bitmesin ki. Otelimize gidene kadar telefonum açık olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hepinize hayırlı cumalar tekrardan. İyi hafta sonları, iyi tatiller diliyorum. Mangalda yakacağız az sonra. Mangaldan da açacağım. Ağzınızı sulandıracağım sizin. Gıcıklık parayla değil mi? Siz görürsünüz. Aynen parayı bulduk, eziyoruz burada Tuncay abi. Sonradan görme olduğumuz için maalesef ancak bu kadar abi. Amin. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hepinize teşekkür ederim. Haklarınızı helal edin. Arkadaşlar makara sohbet biliyorsunuz. İnşallah gene yayını açacağım. Güzel güzel manzaralarda sizlere e, izletme şansı bulduracağım. Hadi selamun aleyküm. Görüşürüz. Manitalar geldi de ayıptır söylemesi.
Hadi abi.
Geldi kız dur tamam hadi.
Az durun be.